Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni güne. Bugün daha önceden makinemizi sökmüştük. Yine söylediğim gibi bilya dağıtmış bir makinemizdi. Aynı zamanda da kafa dönmüyor bilya dağıtınca, kitlemiş makine. Aynı zamanda da bunun debriyaj balataların yaylarını değiştireceğiz arkadaşlar. Buradan itibaren çekmeye başlıyoruz videomuzu. Şimdi uzaklardasın, gönül uzaklarda. Şimdi uzaklardasın. Gönül. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşırı çalışmadan yaylar ne hale gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Ya bu ne yapıyor? Ee, ne kadar rolanti ayarı yaparsanız da yapın. Görüyor musun? Bak şu şekil birbirine değmesi lazım ki ne bileyim sıkı olması lazım. Şuna bak. Bu yaylar özelliğini yitirdi. Bunlar artık çöp. Yayımız da son bir makinelik kaldı. Yeniden sipariş vermemiz lazım. Şöyle yeni yaylarımız arkadaşlar. Şu ok işaretleri soldan sağa, saat yönünde. Bunları buraya geçiriyoruz. Yine ok işareti üste gelecek. Evet, bunu buraya geçirdik. Şunu da takalım ondan sonra. Evet, bunu da takıyoruz. Şöyle hafif bir çektiriyoruz arkadaşlar.
Balata da zaten iyice bir tarafı bitmiş. Bak görüyor musun inceliğini? Ye ye bir tek şurada kalın kalmış. Bu burada kalın kalmış. Şurasını yemiş. Burayı yemiş. Yani bu balatalar da artık değişmesi lazım. Ama gerçekten bu aralar her şey o kadar pahalı ki kim bilir şu kaç paradır Allah bilir. Bunların pimleri var. Sağa sola oynamaması için pimlerini yerleştiriyoruz. Pimleri yerleştirdikten sonra üstünün ince pulları var. Onları yerleştiriyoruz. Kapağını koyuyoruz. Vidalarını şöyle. Evet. Yaylarımızı değiştirdik. Bujimizi yerine takalım tekrar. Bujiye de <laughs> bir haller oldu. Rahat takılması gereken bir bujiyken artık ben de diyor zor takılacağım diyor. Neyse. Bujiyi taktık. Şimdi benzine yatırmıştık gördüğünüz gibi. Bunu bir bunlar çok kötü olmuş. Hamzacığım şu tarafa geç. Video çekiyorum. Video gözükme canım.
Hmm, telefon nerede?
Evet. Bu kadar yeter.
Rasim abinin makinesi mi?
Hı hı.
Sen niye geldin? Hayırdır?
Benim makinamda da sıkıntı var.
Hı?
Benim makinamda da sıkıntı var.
Ne var?
Ee, ka- kafa normal makine çalışırken dönüyor. Ama içerisinden ses geliyor. Bir de şey, e, normalde çalıştığım, ya normalde kafayı çevirdiğim zaman sanki dersin böyle yağ yokmuş gibi veya pas varmış gibi içinde. Öyle sesler var. Kafasında yağ var. Ben koymuştum ya.
Göbekten şurada buradan gelmiş olmasın?
E işte oradan geliyor muhtemelen.
Ya zaten var ya, bu beşinci değiştirişim abi. Beş tane makinenin şu anda bu şeyi değiştiriyorum. Bilyasını.
Hmm,
Boya üç tane vardı.
hmm.
Değiştirdim. İki tane de yedek aldım ki
Lazım olur diye.
lazım olur diye, maalesef hiçbir şey kalmadı. Elimde son bir tane bakalım da.
Benimkisi gitti gidiyor ya, haberin olsun da ya.
Gidene kadar kullan da gittikten sonra bakarız.
Yani.
Nuri'de vardır herhalde bu bilyadan. Varsa hallederiz. Bütün makineleri hemen hemen yeniliyorum. Yani ne, bak bu beşinci makine. Artık hangilerini yeniliyoruz onu bilmiyorum da şuna bir hava tutayım. Gönülde yağmur yağmur.
Şahin abi işte o yağsız kalmış olabilir mi?
Buraya yağ dökmüyorum ama ben sadece geçirmek için döküyorum bunu. Burada çok yağ olursa bu balata eriyor.
Hmm,
O bunun içinde aynada sıkıştığı zaman illaki zamanla aşınıyor. Aşınınca da buraya toz bağlıyor. Bu bilye bozuluyor.
anladım abi.
Eyvallah.
Nereye gitti bizim? Buradaymış. Bilyamızı yatağına oturtturduk. Şimdi sekmanımızı takıyoruz. Harika. Aynamızı aynamızı takıyoruz. Aynamızı taktıktan sonra aynamızın segmanını takacağız. İnşallah takabiliriz. Hmm. Evet. Evet. Harika. Bunu da taktıktan sonra makinemizi toplamaya başlıyorum inşallah. Ayarını yapıyoruz. Düz durmasını gerek sağladık. Düz durduktan sonra civatamızı sıkıyoruz. Gelme bula bu tarafa. Bunu iyi sıkıyoruz. Ondan sonra şu amasörlerimizi, lastikleri, amasör lastiklerine makinemizi dikliyoruz. Evet. Dikkatli bir şekilde evet, amasörleri oturtturduktan sonra üstten de evet, harika. Ama şey kaymış. Şunu ittirmem lazım. Evet. Şimdi tekrar Evet. Bunu da tamamladıktan sonra gaz kolunu takalım. Gaz kolunu taktıktan sonra gövdeyi ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Sağ solu temizleyip gövdeyi oturtturduktan sonra matkabımızı alıyoruz. Civatamızı alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle. Evet, evet, evet. Bunun bir tane kelepçesi vardı. Kelepçeyi takalım. Burada kelepçe yoktur. Buraya cırt atıyoruz. Bir cırt daha ön tarafa atıyorum. Ters taktım. Şuradan takarsam. Şöyle. Evet. Tamamdır. Herhalde gövdeyi gövde tamam. Şimdi oturdu. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam. Aslında biz bunun egzozuna bakacaktık çünkü burası çok ıslanmış, yağlama yapmış. Egzoz tıkalı olabilir. O yüzden arkadaşlar egzozu söküp egzozun bir bakmam lazım.
Egzozda fazla bir tıkanıklık yok. Az bir kurum yapmış arkadaşlar. Bunu, bu kurumu döktüğünüz zaman ipi çekmeyin. E, pistonu çizersiniz. Önce bir bujiyi çıkarın. Buradan hava tuttuktan sonra çekersiniz. Yoksa pistonun anasını bellersiniz. Evet. Egzozu da temizledik. Kontrol ettik. Daha doğrusu. Bunun küçük bir contası vardı. Nereye koyduk? Evet. Harika. Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık günü doldu bugün. Naçar elinden nasıl edeyim? Egzozu da temizlemiş olduk. Kontrolümüzü yaptık. Şimdi tekrar kapağımızı taktık. Şuna bir hava tutalım bakalım ne oluyor. Bu gazda yağ yapmış.
Hava filtremizi değiştiriyoruz. Bu buradan hava alması çok zor. Hava filtremizi de değiştirdikten sonra deneme yapıyoruz. Motor çalışmıyor muydu ya? Allah Allah. Bunun çalışmasında bir sıkıntı yoktur. Ayarlarına bir bakalım. Rolantiyi bir tam açalım. Şunu bir kapatalım. Şöyle yarım tur. Bir, iki tam değil. Havaya bakalım. Havayı kapatalım. Ondan sonra havayı yarım tur. Bir, iki, iki bu üç. Şöyle dört olsun. Deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Benzin var. Benzinimizi kontrol edelim. Benzin var. Bismillah.
Ben böyle bir usta görmedim arkadaş ya. Adam iki dakikada hallediverdi ya. Evet, gaz ayarını da yaptık arkadaşlar. Motor tekrar deniyoruz. Gazı bıraktığımız zaman kafa duruyor. Rolantide kafanın durması lazım. Bu debriyaj yaylarını değiştirmemizdeki amaç buydu. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle bir e, videonun daha sonuna geldik. Saygılar, sevgiler.